Bugün size hayati ve çok önemli kritik bir bilgi vereceğim. Biliyorsunuz Amazon Amerika'da, Kuzey Amerika'da satıcı hesabı açmak çok zor. Hesap açmak isteyenler hemen hesapları suspend oluyor, hesapları kapatılıyor. Ancak Amazon Amerika'da hesap açmanın bir yöntemi var. Bu yöntemi hemen size birazdan göstereceğim. Fakat bu yöntemi uygulayabilmeniz için iki farklı detaya ihtiyacımız var. Birincisi, Türkiye'de bir şirketinizin olması gerekiyor. Eğer şirketiniz varsa işimiz kolay. Hemen birkaç tıkla Amerika hesabımızı aktif hale getirebiliriz. Diyelim ki şirketimiz yok ama Türk vatandaşıyız. TC kimlik numaramız var. Yine işimize yarayacak birkaç bilgi var. Onları aldıktan sonra yine Amazon Amerika hesabımızı kısaca aktif hale getirebileceğiz. Şimdi ilk olarak ben size eğer şirketiniz varsa nasıl Amazon Amerika'da hesap açabilirsiniz onu göstereceğim. Eğer Türkiye'de bir şirketiniz yoksa fakat Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız ve TC kimlik numaranız varsa yine Amazon Amerika hesabını nasıl suspend olmadan, problem yaşamadan açabileceğinizi göstereceğim. Bakın altını çiziyorum. Suspend olmadan, açılış suspend'i yaşamadan hesap açmaktan bahsediyorum. Daha önce bunu birkaç kez denedik. Başarılı bir şekilde oldu. Herhangi bir problem yaşanmadı. Yine sizin nasıl olsa garanti diye rastgele bilgilerle başvurmamanız gerekiyor. Dikkatli olmanız gerekiyor. Geçmişte zaten ben adım adım hesap açılış videoları çekmiştim. O videoları tekrar izleyebilirsiniz arzu ederseniz. Sadece başlangıçta az sonra göstereceğim taktiği uygulayarak yaparsanız. Şimdi bu taktiği uygulamanın birinci yöntemi şirket olarak başvuru. İkinci yöntemi TC kimlik numaranıza başvuru. Ben şu an size birinci yöntem, yani şirket sahibi olarak başvurmak, nasıl başvuracağınızı burada göstereceğim. Şimdi ilk olarak şu an ekranda görüyorsunuz, Amazon Amerika'da, düzeltiyorum, Amazon Türkiye'de bir satıcı hesabı açıyorsunuz. Bunun nasıl açıldığını uzun uzun anlatmama gerek yok. Amazon Türkiye'de hesap açmak çok kolay. Zaten sellercentral.amazon.com.tr'ye girdiğiniz zaman Amazon Türkiye sizi hesap açılışını yönlendiriyor. Şirket evraklarınızı gönderiyorsunuz. Yaklaşık birkaç saat içerisinde, en kötü bir gün içerisinde hesabınızı Amazon Türkiye aktif ediyor ki Türkiye'de satıcı hesabı açmak şirket olanlar bilir, çok basittir. Şirket hesabınızı açtınız diyelim ki. Yani Amazon Türkiye'de bir hesabınız var. Bakın şu an gördüğünüz gibi Amazon Seller Central Europe logosu olan, sağ tarafta Amazon.com.tr olan bir hesabınız var. Şimdi burada sizin yapmanız gereken işlem şu. Envanter bölümüne giriyorsunuz. Burada global satış diye bir bölüm var. Global satışa tıklıyorsunuz. Global satışa tıkladığınız zaman hemen aşağıda ne diyor? Amazon global satış ile yüz milyonlarca yeni müşteriye ulaşabilirsiniz. Ürünlerinizi Kuzey Amerika, Avrupa, Asya Pasifik, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki herhangi bir pazar yerimizde listeleyebilir ve satabilirsiniz. Başlamanıza yardımcı olması için aşağıdaki sekmeleri kullanın.
Lütfen dikkat! Amazon Lojistik İhracatı Programı uluslararası müşterilerin Amazon'da Amazon lojistik ürünlerini satın almasına ve bu ürünlerin müşterilerin uluslararası adreslerine gönderilmesine imkan tanır. Şimdi Amazon Global Satış burada Amazon bu şekilde tanımlıyor. Amazon Global'in aslında ben birazdan taktiği göstermeden önce Amazon Global'in size ne olduğunu göstereceğim. Bunu anlamanıza yardımcı olacağım. Örnek veriyorum, şu an Amazon.com AU Avustralya'ya girdim. Yani Amazon Global'in en çok kullanıldığı ülkelerden birisi Amazon Avustralya. Burada herhangi bir ülkeye ürüne tıklıyorum. Towel değil ama. Okey. Şimdi bu mayoyu Amazon satıyor Avustralya'da ve sağ tarafta görüyorsunuz Ships from and sold by Amazon US. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bakın US imports may different from local products. Bu ürünü Amerika'dan Amazon kendisi Avustralya'daki müşterilere gönderiyor. Siz tabi Avustralya'da, ben şu an Türkiye lokasyonu seçtim burada. Bir Avustralya lokasyonu seçtiğinizde bu mayoyu aldığınız zaman Amazon Global dediğimiz sistem Amazon Amerika'dan bu ürünü size gönderiyor. Peki Amazon Global bir daha da iyi nasıl anlatabilirim onu göstereceğim. Şimdi yeni bir sekmede Amazon.com'a giriyorum. Bakın buradaki ASIN numarasını kopyaladım. Bunu kopyaladıktan sonra buraya Amazon.com'a arama bölümüne yapıştırıyorum ve aynı ürünü bulacağım. Evet, aynı ürünü buldum. Şimdi gördüğünüz üzere şuradan da bir size seçeyim. Daha anlaşılır olması için mesela 3-6 ay diyelim. Evet. Yok, 3-6 ay değil. Burada hangisini satıyor? 36-48 ay. Evet, 36-48 ay. Yani birebir aynı ürünü seçtim size bunu gösterebilmek için. Şimdi bakın. Amazon Amerika'da Amazon bunu 11.96'ya Amerikalı müşterilerine satıyor. Avustralya'da yine Amazon'un kendisi Amazon Amerika olarak Avustralyalı müşterilere 19.45'e satıyor. Bakın 11.96'ya Amerika'da satıyor, Avustralya 19.45. Bu şu anlama geliyor. Amazon bunu Amerika'da listelemiş, Amerika'da satışa açmış. Fakat aynı ürünü Amazon Global özelliğini kullanarak Amazon Avustralya'da da satmaya başlamış ama farklı bir fiyatla satmaya başlamış. Niye? Burada çünkü işte kargo maliyetleri vesaire birçok import yani işte gümrük vergileri vesaire yansıdığı için, kargo maliyetleri yansıdığı için fiyatı biraz yükselterek Avustralya'da satmaya başlamış. Şimdi Amazon Türkiye'deki Amazon Global ise yani Kuzey Amerika, Avrupa, Asya Pasifik ya da Orta Doğu, Kuzey Afrika'da şöyle bir şey var.
Şimdi aynı şekilde benim Amazon Türkiye'de FBA depolarını kullanarak sattığım bir ürünü ben Amazon buradaki global satıştan Kuzey Amerika hesabımı aktif hale getirirsem Amazon ne yapacak? Türkiye'deki ürünü gidecek Amerika'da da listeleyecek ve Amerika'da bir müşteri bu ürünü satın aldığı zaman Amazon Türkiye'nin Gebze'de bulunan deposundan Amazon tarafından ürünler tek tek müşteriye kargolanacak, gönderecek Amerika'ya. Tabii ki burada gümrük vergileri, ekstra kargo maliyetleri üzerine eklenecek. Dolayısıyla benim burada tutup da envanter bölümünden, global satış bölümünden Kuzey Amerika'yı seçip burada kaydımı tamamlamam, yani Kuzey Amerika hesabını oluşturmam demek, benim hem Amazon Amerika hesabıma sahip olmam demek, hem de Amazon Türkiye'deki ürünlerimi globalde Amerika'da Amerika'ya kargolamadan satabilmem demek. Tabii ki siz ekstra gümrük vergileri, ekstra prosedürlerle uğraşmak istemiyorsanız, müşteriye avantajlı fiyattan ürünü sunmak istiyorsanız Amazon Kuzey Amerika hesabınız açıldıktan sonra, ki burada birkaç tıkla açabiliyorsunuz, açabildikten sonra hemen ürünlerinizi Amerika'ya gönderirsiniz, FBA depolarına gönderirsiniz, Amerika'da satmaya başlarsınız. Zaten bununla ilgili nasıl yapılacağınıza alakalı videolarım var, izleyebilirsiniz. Şimdi buradaki taktik şu, tekrar üzerine altını çiziyorum. Tıpkı Avustralya'da Amazon'un yaptığı işi siz Türkiye'den Amerika'ya yaparsınız. Yani Amerika'da siz Türkiye'de sattığınız ürünlerin listelenmesini sağlarsınız. Mesela benim buradaki satıcı adım Tuger TR diyelim ki. Amerika satıcı hesabının ismi de Tuger USA. Dolayısıyla Avustralya'da Amazon nasıl yapıyor? Amazon adıyla satıyor. Amazon.com Ships from and sold by Amazon.com ismiyle Amerika'da satıyor. Avustralya'da da Amazon US adıyla satıyor. Şimdi ben de Tuger TR ismiyle Türkiye'de satıyorum. Tuger US ismiyle de Amerika'da satıyorum gibi düşünün. Buradaki Amerika'yı Türkiye gibi düşünün. Burasının Amazon.com değil de burada Tuger TR yazdığını düşünün. Ve ben bu mayoyu Türkiye'de sattığımı düşünün. Amerika hesabımı açtığım zaman da burasını da Amerika gibi hayal edin bu Avustralya sayfasını. Burada da Amazon US değil de Tuger US yazdığını düşünün. Ve daha pahalı fiyata, gümrük vergileri eklenmiş, ekstra kargo maliyetleri eklenmiş bir fiyata satıldığını hayal edin. Aslında yapacağınız iş bu olacak. Siz burada yapmanız gereken, tekrar ediyorum, envanterde global satışa gelmek, Kuzey Amerika sekmesine gelmek. Şu an ben bu bulunan hesap test hesabı, o yüzden işlemleri burada yarım bıraktım. Devam etmedim. O yüzden devam et butonu çıkıyor. Sizde şöyle butonlar çıkacak. Birincisi Kuzey Amerika hesabı aç, yani yeni kayıt ol. İkincisi de var olan Kuzey Amerika hesabını bağla şeklinde. Eğer siz yeni hesap aç derseniz bir sonraki aşama çok büyük prosedürler olmayacak. Sizden pasaportunuzu, birkaç fatura, birkaç evrak isteyecek sizden. Ekran sizi yönlendiriyor olacak zaten. Devam edeceksiniz. Hatta şöyle göstereyim. Devam et butonuna basayım. Benim kaldığım aşama ki ben şu an bu test hesabında herhangi bir evrak göndermedim Kuzey Amerika'ya. Bakın burada pasaport istiyor.
Ve benden bir sonraki aşamada da diğer bilgileri istemeye devam edecek. Yani diğer bilgilerden kastım ne? İşte kredi kartımı isteyecek, ürünlerim hakkında bilgi isteyecek. Onları dolduracağım. Ve hesabım saniyeler içerisinde aktif olacak. Peki neden hesabım saniyeler içerisinde aktif olacak? Yani farkı nedir? Farkı şudur arkadaşlar. Şimdi Amazon Amerika bizi niye kabul etmiyor? Türklerin hesaplarını niye suspend ediyor? Sizi doğrulayamadığı için, sizi tanımadığı için hesabı suspend ediyor. Şimdi Amazon Türkiye'de siz şirket bilgilerinizle kendinizi doğruladığınız zaman artık Amazon Amerika diyor ki bu şahıs, bu kişi zaten Türkiye'de bir şirketi var. Türkiye'de bir şirket ve Amazon Türkiye'de aktif olarak bir satıcı hesabına sahip. Belgeleri doğrulanmış bir satıcı hesabına sahip. Dolayısıyla Amazon Amerika'da da satış yapmasında herhangi bir mahsur yok diyor ve hesabınızı hemen anında doğruluyor. İkinci taktikten bahsediyorum. Şirketiniz yok, Amazon Türkiye'de satıcı hesabı açamıyorsunuz. Şimdi şirketiniz olmadan Amazon Türkiye'de satıcı hesabı açmanın yöntemini size hemen gösteriyorum. İlk olarak Google'a İnternet Vergi Dairesi yazıyorsunuz ve İnternet Vergi Dairesi'ne tıklıyorsunuz. Hemen aşağıda bakın burada E-Devlet yöntemiyle giriş diye bir bölüm var. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa E-Devlet şifrenizi almanız lazım. Diğer türlü bu işlemlere devam etmeniz biraz zor olur. Ben diğer modellerle giriş yöntemini açıkçası bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız diğer yöntemlerle de giriş yapabilirsiniz. Ama ben E-Devlet yöntemiyle girişi size göstereceğim. E-Devlet şifremle girdikten sonra karşıma Gelir İdaresi Başkanlığı'nın şöyle bir web sayfası çıkacak. Şimdi neden buraya girdiğimi, Amazon'la ne alakası olduğunu şimdi anlayacaksınız. Hemen sağ tarafta bakın genel sorgulama ve hesaplama işlemleri bölümü var. Burada diğer sorgulamalar butonuna basıyorum. Buraya bastıktan sonra hemen sol tarafta vergi kimlik numarası sorgulama butonu var. Buraya basıyorum ve buraya bastıktan sonra ekranda bana adımı, soyadımı, baba adımı, doğum yerimi, doğum yılımı soracak ve tamam butonuna bastığım zaman TC kimlik numarasından farklı olarak bir vergi kimlik numarası karşıma çıkacak. Şimdi Amazon Türkiye'ye geri dönüyorum hemen. Amazon Türkiye'ye kayıt aşamasında kayıt olanlar bilirler. Eğer hiç kayıt olmamış olanlar da Seller Central Amazon.com.tr ya da services.amazon.com.tr'ye girdikleri zaman yeni satıcı hesabı aç dediği zaman Amazon'un size sorduğu ilk bilgi vergi kimlik numarasıdır. Şimdi TC kimlik numarasına eskiden TC kimlik numaraları yokken vergi kimlik numaraları vardı ama şimdi TC kimlik çıktığı için vergi kimlik numaraları artık kullanılmamaya başlandı. Fakat siz şirket isminize adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Yani bir şahıs işletmesi gibi kayıt oluyorsunuz ki zaten şahıs işletmesi oluyorsunuz esasında. Çünkü Türkiye'de herkes vergi beyanı yapsın yapmasın aslında bir vergi mükellefidir. Siz yani satın aldığınız ürünlere vergi ödüyorsunuz. Eğer bir şirkette çalışıyorsanız maaşınızdan vergi ödüyorsunuz.
Tüm bu vergileri buradaki E-Devlet şifresiyle almış olduğunuz vergi kimlik numarasıyla veriyorsunuz aslında. Dolayısıyla Amazon Türkiye'ye de şahıs işletmesi olarak kayıt olacaksınız. Kendi adınızı soyadınızı yazacaksınız. E-Devlet şifresiyle az önce gösterdiğim yöntemle vergi numaranızı alacaksınız. Amazon'a vereceksiniz. İşlemlere devam edeceksiniz. Şahıs işletmesi seçtiğiniz için Amazon Türkiye sizden sadece kimlik belgesi isteyecek. Kimlik belgesini yükledikten sonra yaklaşık maksimum 24 saat içerisinde Amazon Türkiye satıcı hesabınız bu şekilde açık hale, aktif hale gelecek. Daha sonra videonun ortalarında bahsetmiş olduğum envanter bölümündeki global satış alanından da Amazon Kuzey Amerika hesabınızı birkaç tıkla aktif hale getirebileceksiniz. Eğer evraklarınızda bir hata olmazsa suspend olma riskiniz yok. Bu şekilde hesabınızı açarsınız, kullanmaya devam edersiniz. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Deneyin, yapın. Biz birçok hesabımızı böyle bu şekilde açtık. Çalıştığımız firmaların hesaplarını bu şekilde aktif ettik. Siz de deneyin ve deneyimlerinizi de bu videonun altına yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.